Bugün size bir film önerim olacak. Filmin adı Kevın hakkında konuşmalıyız. Kevın on altı yaşında bir çocuk ve gittiği okulda feci bir katliam gerçekleştiriyor. Biz katliamın öncesini ve sonrasını Kevin'in annesi Eva'nın gözünden izliyoruz. Filmdeki annenin adının Eva seçilmesi bence rastlantısal değil. Eva yani Havva ilk kadının adı. Ve aslında tek bir kadın karakter üzerinden kadınlık kavramı üzerine mesajlar içeren bir film. Günümüzde de hakim söylem olan eril ideolojinin annelik kavramına bakışı sorgulanıyor film boyunca. Yani aslında gerçekten annelik içgüdüsel midir? Her kadın doğurduğu çocuğu görür görmez onu sevgiyle sarıp sarmalar, kucaklar ve kapsar mı? Yoksa bazı kadınlar anneliğe hazır değilken eğer anne olurlarsa bu konuda bocalarlar mı? Anneliğe hazır değilken bir kadın eğer anne olursa ve bu konuda bocalarsa, bu çocuk ileride büyüdüğünde bir suça karışırsa bu suçun yarısı gerçekten de anneye mi ait olmalıdır? Bununla ilgili çok fazla gönderme içeriyor film. Ve film boyunca şunu görüyoruz. Kevin katliam sonrası hapishanede cezasını çekerken Eva da yani annesi de aslında toplum tarafından sürekli cezalandırılıyor. Mahallede, iş yerinde sürekli olarak zorbalığa maruz kalıyor. Ve Eva o kadar kanıksamış ki ve kendini o kadar haksız buluyor ki ve kendine yapılanları o kadar haklı buluyor ki hiç sesi çıkmıyor. Yani aslında Eva da o hakim ideolojinin altında sıkışıp kalmış durumda. O da kendisini suçluyor. Film en başından söylediğim gibi Eva'nın gözünden anlatıyor olayları. Yani Eva ile özdeşim kurmamızı ve Eva'yı anlamamızı sağlamaya çalışıyor. Eva'yı anlamalıyız ki o zaman belki içgörü kazanırız. Çünkü aslında hepimiz aynı şeyi yapmıyor muyuz? Film boyunca o zorbalıkları yapanlara kızıyoruz. Eva'ya bu yapılanların artık haksızlık olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında kendimiz de spontan hayatımızda, günlük hayatımızda şunu yapmıyor muyuz? Birine kızdığımızda eğer o kişiye argo bir şey söyleyeceksek genellikle o kişinin annesine atıflarda bulunan argo kelimeler, argo cümleler kullanmıyor muyuz? Yani aslında bir insan suçluysa biz onu suçlarken bir yandan da suçun yarısını annesine mi bölüştürmüş oluyoruz? Bu konuda içgörü kazanmamızı sağlayabilir film.